Hatalar yüzünden kaybedildiğini belirtiyor.
Deri sektörünün gözü kurbanlıklarda. Türkiye'nin her yıl olduğundan daha fazla deriye ihtiyacının olması sektör temsilcilerinin tüm dikkatlerini kurbanlıklara çevirdi. Kurban bayramında usulüne uygun kesim ve yüzme işleminin yapılmaması, tuzlama ve stoklamanın yanlış olması nedeniyle kurbanlıklardan elde edilen deriler sektöre istenildiği kadar ham madde sağlamıyor. Kurbanda piyasaya sürülen derilerin %50'si yapılan hatalar yüzünden kaybediliyor. Sektör temsilcileri ise kurban derisi israf edilmesin çağrısında bulunuyor. İTO Yönetim Kurulu üyesi Fahrettin Basiloğlu'ndan derinin uygun koşullarda saklanması gerektiği uyarısı geldi. Kurbanın yaz aylarına denk gelmesiyle derideki kayıpların arttığını belirten Basiloğlu, deri kesildikten sonra bir saat içerisinde tuzlanmalı. Çünkü hemen bakteri üretmeye başlıyor. Bunun yapılmaması yüzünden önemli bir kesim deri boşa gidiyor dedi. Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Matraş ise her yıl deri ihtiyacının arttığına işaret etti. Matraş, bu sene bilinçsiz kesimlerin oluşturduğu ekonomik tahribatın yanı sıra bir de ithal hayvanların kurban edilmesiyle elde edilecek ham derilerin kalite sorunuyla karşı karşıya kalacağız. Bu nedenle her sağlıklı yüzülmüş ham deriye çok daha fazla ihtiyaç duyacağız dedi.
Okulların açılışının ertelenmesi Kurban Bayramı ve okul alışverişinin çakışmasına neden oldu. Alışveriş